Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünü tanıtacağım. Eskişehir Teknik Üniversitesi. Şunu kapatabiliyor muyuz acaba? Tamam. Vizyonumuzla başlamak istiyorum. Elektrik Elektronik Mühendisliği olarak vizyonumuz eğitim, araştırma ve uygulamaları ile yurt içi ve yurt dışındaki elektrik elektronik mühendisliği bölümleri arasında ilk sıralarda yer alan saygın bir bölüm olmayı amaçlıyoruz. Vizyonumuz bu. Bu yönde hem eğitim programımızı hem araştırma çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Diğer hocalarımız da bahsetti. Diğer bölümlerde de benzer bir durum var. Biz de Eskişehir Teknik Üniversitesi ne kadar yeni bir üniversite olsa da çok köklü, geçmişi 1980'li yıllara dayanan bir bölümümüz. Eskişehir Teknik Üniversitesi 2018 yılında resmi gazetede yayınlanan bir kanunla kurulmuştur. Fakat 1980 yılında ilk tohumlar atıldı. 1980 yılında kurulan bölümümüz çok köklü, hem eğitim programı açısından hem de araştırma çalışmalar açısından yaklaşık 40 yıldır elektrik elektronik mühendisliği olarak eğitim vermekteyiz. 1993 yılında Osman Gazi Üniversitesi'nin Mühendislik Mimarlık Fakültesini almasıyla birlikte Anadolu Üniversitesi bünyesinde yeniden bir elektrik elektronik mühendisliği bölümü kuruldu. Açıkçası şu anki bölümümüz o kökleri barındırıyor. Yani bölümümüzdeki çoğu hocamız 1993 yılında kurulan Anadolu Üniversitesi'ndeki Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüyle işe başladı. 2011-2012 yıllarında Mühendislik Mimarlık Fakültesi iki ayrı fakülteye ayrıldı ve şu an sadece Mühendislik Fakültesi bünyesinde bulunuyoruz Elektrik Elektronik Mühendisliği olarak. Lisans programının eğitim süresi 4 yıl. Eğer öğrencilerimiz, başlayan aday öğrencilerimiz İngilizce seviye testi sınavına geçerse hemen lisans programına başlıyorlar. Fakat eğer İngilizce yeterlilik seviyesi yoksa bir yıl süreyle İngilizce hazırlık okuyorlar. Onun sonrasında 4 yıllık lisans programına kabul ediliyorlar. Diğer bölümlerdeki bizim de 2019 yılından beri MÜDEK akreditasyonuna sahibiz. Bu MÜDEK akreditasyon şöyle önemli. Eğer öğrencilerimiz mezun olduktan sonra yurt dışında, Avrupa'da ya da farklı ülkelerde yüksek lisans programına kayıt yaptırmak isterlerse bu MÜDEK kalite belgesi daha kolay kabul alıyorlar. Çünkü MÜDEK daha ulusal ve uluslararası bir akreditasyon olduğu için bu belgeyle bizim eğitimimiz aslında kaliteli olduğu belgelenmiş oluyor. O yüzden bu da büyük bir avantaj diğer üniversitelere göre.
Bölümümüzde toplamda 21 tane öğretim üyesi var. Bunların 7 tanesi profesör, 4 tanesi doçent, 9 tanesi doktor öğretim üyesi olarak çalışmakta. Yaklaşık 12 tane de araştırma görevlimiz bulunmakta. Toplamda 32 tane personelimiz, yani büyük bir aslında fakülte gibi bir bölüm diyebiliriz. Çünkü çok sayıda hocamız bu eğitim programı vermek noktasında çalışıyor. Akademik kadromuz doktoraları, yüksek lisansları ya da doktora sonrası programlarında çok çeşitli uluslararası iyi üniversitelerden dereceler almıştır. Bunlardan bazıları işte Ohio State University, University of California Santa Barbara, Vanderbilt University, Bilkent University, Michigan University gibi üniversitelerden hocalarımızın doktoraları ya da doktora sonrası çalışmaları da bulunmuştur bu üniversitelerde. O yüzden eğitim kadromuz çok güçlüdür. Vermiş olduğu hem eğitim açısından hem araştırma olanakları açısından lisans seviyesinde de öğrencilerimiz araştırma çalışmalarında bulunabiliyor. Ve eğitim programı açısından da vermiş olduğumuz eğitim bu köklü kurumların bize sağlamış olduğu tecrübeyle daha uluslararası rekabete açık bir eğitim verdiğimizi düşünüyoruz. Bir de ayrı bir avantajımız var Eskişehir Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği olarak. Diğer köklü, Türkiye'deki köklü üniversitelerden farklı olarak bizde 7 tane ana bilim dalı bulunmakta. Diğer köklü ve en iyi üniversitelerde yaklaşık 3 ya da 4 tane farklı ana bilim dalı lisans seviyesinde eğitim vermekteler. Bizde kontrol ve kumanda sistemleri ana bilim dalı, elektronik ana bilim dalı, devreler ve sistemler ana bilim dalı, elektromanyetik alanlar ve mikrodalga eğitim tekniği ana bilim dalı, telekomünikasyon anabilim dalı, elektrik tesisleri anabilim dalı, elektrik makineleri anabilim dalı. Yani 7 tane farklı ana bilim dalıyla biz eğitim programımızı güçlendirmiş durumdayız ve her bir eğitim dalı altında çok farklı lisans seviyesinde derslerimiz bulunmakta. Öğrenciler 4. sınıfa geldiğinde bu anabilim dallarından bir tanesini seçip bu anabilim dalları içerisindeki dersleri alarak bu konularda uzmanlaşıyorlar. Kendileri elektrik elektronik mühendisliği diploması alıyor. Fakat uzmanlaşmış olarak, yani belli bir alanda uzmanlaşmış olarak mezun oluyor. Bu demek olmuyor ki öğrenciler farklı konularda mezuniyetten sonra çalışabilirler. Fakat istedikleri o lisans zamanında istedikleri konularda uzmanlaşıp o konuyla ilgili birikimlerini arttırıp o konuyla ilgili iş bulma ihtimallerini arttırıyorlar. Bu anabilim dalları içerisinde her birine özelleşmiş derslerimiz bulunmakta. Öğretim dilimiz lisans ve lisansüstü programlarımızın eğitim dili %100 İngilizcedir. Bütün derslerimiz %100 İngilizce olarak verilmektedir.
Bilimsel çıktılar açısından baktığımız zaman burada bazı hocalarımızın bazı çalışmaları ile ilgili istatistiksel veriler koymaya çalıştık. Burada yayın sayıları önemli. Bir akademisyenin en temel göstergelerinden bir tanesi yapmış olduğu bilimsel çalışmalar ve bunları nerede yayınladığı. Burada görmüş olduğunuz SCI makale dediğimiz şey işte uluslararası geçerli olan güzel dergilerde yayınlanmış çalışmalar, bilimsel çalışmalar ve bu çalışmalar çoğu hocamızın çok sayıda çalışmaları vardır. Her bir hocamız özelinde Google Scholar dediğimiz işte bilimsel akademik çıktılarını rahat bir şekilde bakabileceğiniz bir web sayfasına giderek bakabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken Google Scholar'a hocamızın ismini yazıp yapmış olduğu yayınları incelemektir. Burada ben bazı sayılar verdim fakat bunlar dışında başka hocalarımız da çok sayıda çalışmalarımız bulunmaktadır. Bu her öğrencimize tavsiye ederim. Mezun, yani her öğrencimiz buraya aday olarak gelmek isteyen öğrencilerimiz hocalarımızı tek tek inceleyerek yapmış olduğu çalışmaların kalitelerine bakabilirler. Bu önemli bir göstergedir öğrencinin de üniversite seçme noktasında. O yüzden üniversitemizdeki, bölümümüzdeki hocalarımız aktif olarak bilimsel araştırma çalışmalarına devam etti ve çok kaliteli çıktılar üretmektedir. Bölüm hakkında aslında ana dal ve yan dal imkanları bulunmaktadır. Bölümümüzde mesela başka bölümlerden gelen ve bizim bölümden de başka bölümlere giden öğrencilerimiz bulunmaktadır. Ana dal ve yan dal yapmak üzere. Bu ana dal dediğimiz mekanizma aslında bir anlamda öğrenci bizde okurken bizden bir lisans diploması alıyor. Eğer ana dal yapıyorsa eğer ana dal yapmış olduğu bölümde mesela bilgisayar mühendisliği ya da havacılık, elektrik, elektroniği, oradan ikinci bir diploma alıyor ve iki diploma ile mezun oluyor. Yani mezun olurken ona büyük bir avantaj sağlıyor iş bulma noktasında olsun, kapasitesini geliştirme noktasında olsun. Yan dalda daha az sayıda ders alarak sadece sertifika anlamında ben bu konuda da uzmanlaştım ya da o dersi çok merak ediyor öğrenci, official olarak o dersi alıp yan dal sertifikasıyla mezun olduğunda CV'sini güçlendiriyor. Böyle mekanizmalar bulunmakta. Ana dal dediğimiz mekanizma aslında biraz da iki ana dalı da iki dalı da birlikte götürmesi gerekiyor. Bazı ortak dersler mevcut. Fakat bunlar ortak dekanlığın vermiş olduğu bazı matematik, fizik gibi temel dersler. Bunların dışındaki meslek seçmeli dersleri iki daldan da alıyor olması gerekecek. Bir yıl kadar uzama söz konusu olabilir fakat böyle bir mekanizmaya girdiğiniz zaman iki diploma ile mezun oluyorsunuz. Yan dal yaptığınız zaman eğer bir 4 senede uzatmadan mezun olma durumunuz mümkün. Üniversitenin aslında yatay geçiş ve dikey geçiş imkanları da var. Mezun olduktan sonra bir üniversitemize girdikten, kabul aldıktan sonra bölümler arası geçiş de mümkün ya da başka bir üniversiteden buraya gelmek de mümkün.
Lisans programımız demin söylemiş olduğum gibi bir yıl hazırlık. Eğer hazırlık seviyesine sahip yeterli İngilizceniz varsa 4 yıllık bir programa sahibiz. Eğitim dilimiz %100 İngilizce. Şu anki öğrenci sayımız 589 ve bu sene yaklaşık 90 tane öğrenci kabul edeceğiz. Ve şu an birinci sınıfta 67, ikinci sınıfta 120 şeklinde istatistikler bulunmakta. Ben açıkçası lisans öğrencilerinin daha çok merak ettiği ders programına bakmak istiyorum. Burada birinci dönem, birinci yarı yılda hemen Discrete Computation Structure dersiyle aslında bölüm derslerimize başlamış oluyoruz. Burada kesikli matematiksel yapılarla sayısal sistemler alanındaki temel teorik bilgiler verilmekte. Onun dışındaki dersler fizik dersleri, kimya dersleri, genel dekanlık ortak dersleri. Diğer mühendislik bölümleri de aslında bu dersleri alıyor. İkinci yarı yılda yine bizim bölüm dersimiz olan Introduction to Electrical Engineering dersiyle aslında öğrencinin hemen birinci yılda elektrik mühendisliği konularına giriş yapmasını sağlıyoruz. Onun dışında Professional Aspects of Electrical and Electronics Engineering dersiyle öğrencinin çalışacağı konular, elektrik elektronik mühendisliğinin konuları nelerdir, bu konular üzerinde detaylı 14 hafta boyunca hocamız farklı farklı disiplinlerdeki konulara eğilerek öğrencinin ilerleyen süreçte hangi anabilim dalıyla çalışmak istediğini bulmasına sahip yardımcı oluyor. Onun dışındaki dersler yine dekanlık ortak dersleri, diğer bütün üniversitelerde verilen temel matematik ve fizik dersleri, kimya dersleri. İkinci sınıfta yine bizim bölüm derslerimiz bilgisayar programlama. Bilgisayar programlama günümüzde çok çok önemli, özellikle mühendislik dallarında. Biz ikinci sınıfta hemen C programlaması ile öğrencimizin programlama becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Birinci sınıfın birinci yarı yılında Discrete Computation Structure'la aslında algoritma nasıl tasarlanır bunu öğrendi öğrenci. İkinci sınıfta da üçüncü yarı yıl oluyor. Bilgisayar programlama noktasında C diliyle bir program nasıl yazılır, bir bilgisayar nasıl programlanır bunu öğreniyor. Onun dışında elektrik devre labıyla elektriksel sistemler nasıl kurulur, devreler nasıl tasarlanır? Burada bir laboratuvarımız var. Laboratuvar içerisinde öğrenciler birebir kendi deney setleri üzerinde bir elektrik devresinin temel bileşenleri nelerdir, nasıl bir devre kurulur, nasıl analiz edilir bunlar öğretiliyor. Devre analizi dersiyle birlikte teorik olarak desteklenerek laboratuvarımızda öğrencinin hemen ikinci sınıfta bu konulara başlamasına sağlıyoruz. Dördüncü yarı yılda Electromagnetic Fields and Waves dersiyle aslında daha çok haberleşme ve optik farklı bir disiplinlerde kullanılan temel teorik elektromanyetik alanlar ve dalgalar teorisi veriliyor. Onun dışında Fundamentals of Semiconductor Devices dediğimiz yarı iletken aygıt temelleri veriliyor. Aynı zamanda sayısal sistemler 1 ve sayısal sistemler laboratuvarı ve olasılık dersleri veriliyor. Bunlar temelde öğrencilerimizin 3. sınıf ve 4. sınıfta alacağı derslerin temel altyapısını oluşturacak bölüm derslerimiz diyebiliriz.
Yine 3. sınıf biraz zor bir...
Hayır hocam, pardon. Süremizin kısıtlı olduğunu hatırlatabilir miyim?
Tamam hocam. Üçüncü sınıfı o zaman biraz atlayalım. Burada yine temeller veriliyor. Dördüncü sınıfta açıkçası sadece tez dersimiz ve onun dışındaki bütün dersler aslında öğrencinin kendi seçtiği dersler, meslek seçmeli dersler. Bu meslek seçmeli dersler demin söylemiş olduğum gibi çok sayıda. Yaklaşık 7 tane ana bilim dalımız var. Bu her bir ana bilim dalımızda burada elektronik ana bilim dalı, işte içerisindeki derslerimiz görmüş oluyorsunuz. Digital VLSI Design, Digital Signal Processing Hardware gibi, işte güç sistemlerinde Power Electronics, Electrical Installation Systems gibi farklı farklı derslerimiz var. Öğrenciler buradan 8 tane ders seçiyor. Haberleşme, signal processing, kontrol, kumanda, sinyal sistemler, sayısal sistemler gibi ana bilim dallarımız mevcut ve her bir ana bilim dalı altında çok sayıda ders var. Bu da dersler içerisinde öğrenci kendi seçiyor ve diğer çok iyi üniversitelerden farkımız bu açıkçası. Öğrenci kendi derslerini, meslek seçme derslerini ana bilim dalı bazında seçebiliyor. Çok sayıda dersimiz bulunmakta. Olanaklarımız açısından baktığımızda güç sistemleri laboratuvarımız, burada tabii uzaktan yaptığımız için bazı fotoğraflar ekledik. Öğrencilerimiz birebir bu laboratuvarlara girip bu deneyleri yapıyor. Ölçme, dijital elektrik devreleri, elektronik laboratuvarı gibi laboratuvarımız var. Bu derslerimizde biz bölüm olarak yaklaşık 8-9 tane laboratuvar dersine sahibiz ve öğrenciler birebir bu ekipmanlarla kendileri deney yapıyor. Mikro işlemciler, sayısal işaretleme, FPGA laboratuvarı, günümüzde artık donanım sistem tasarımı çok önemli. Çip tasarımı, işlemci tasarımı, bunları öğrenciler lisans düzeyinde yapmasını sağlayacak laboratuvarlarımız mevcut. Onun dışında ileri kontrol sistemleri laboratuvarı, haberleşme laboratuvarı, yenilenebilir enerji sistemleri laboratuvarı, 7 tane ana bilim dalı destekleyecek temel alt yapılarımız mevcut. Öğrencilerimiz burada hem araştırma hem de eğitimlerini alıyor. Öğrencilerimiz bizim eğitim programımızda research derslerimiz var. Her bir ana bilim dalı içerisinde. Research in Digital Systems mesela. Öğrencilerimiz birebir hocayla, hocanın çalışma alanları ile ilgili olarak araştırmalarda bulunabiliyor. Bazı öğrencilerimiz bununla ilgili TÜBİTAK'tan destek de alıyor. 2209 programına başvurarak projelendirip bu imkanlar da mevcut. Hocalarımızın her birinin bu dersleri mevcut ve öğrenciler bu dersleri alabiliyor. Onun dışındaki diğer laboratuvarlarımız akıllı şebeke sistemleri laboratuvarı. Bu laboratuvar da çok yeni, günümüz teknolojisini araştıran bir laboratuvar. Başka mikro nano aygıtlar ve sistemler laboratuvarı. Bu da çok yeni bir laboratuvar ve çok kapsamlı. Öğrencilerimiz buradan çok araştırma düzeyi yüksek seviyede mezun olabiliyorlar. İnce film büyütme, dalga kılavuzu üretimi gibi farklı alt disiplinlerde çalışma imkanlarına sahip oluyorlar. Öğrencilerimizin aslında proje bakımından baktığımızda bireysel olarak, yani grup olarak ve ders eğitim programından bağımsız ESTU, İHA, Hidro, ANA gibi farklı alt projelerle öğrencilerimiz kendilerini farklı sosyal imkanlar, sosyal kabiliyetlerini geliştirebiliyorlar. İşte farklı projelere başvurup oradan CV'lerini güçlendirecek dereceler alabiliyorlar. Burada resimde gördüğünüz gibi. Erasmus programımız mevcut. Öğrencilerimiz 2018-2019 öğretim yılında 12 tane öğrencimizi gönderdik. 2017-2018'de 17 tane öğrencimizi Avrupa'ya eğitim görmeleri açısından bir yıl ya da yarı yıl boyunca orada eğitimlerine devam ettiler. Onun dışında öğrencilerimiz demin söylemiş olduğum gibi mesela burada 2209A programıyla iki tane farklı projeye başvurup direkt öğrencilerimizin yönettiği makine öğrenmesiyle donanım elektronik sistem tasarımını barındıran iki proje TÜBİTAK'tan destek aldılar. Onun dışında bunun başka bir sürü destek aldığımız yarışmalar mevcut ve bu sene mesela 10 tane öğrencimiz 5 farklı projeyle uluslararası bir donanım çip işlemci tasarımı yarışmasına katıldılar. Şu an hani süreç devam ediyor. Fakat öğrencilerimiz istek tutkuları hangi yöndeyse o ana bilim dalı altında çalışan hocalarımız bu lisans düzeyindeki olan bu öğrencilerimizle hem araştırma hem eğitimlerini geliştirecek güzel çalışmalarda bulunuyoruz. Taban taban puanlarını bütün öğrencilerimiz biliyordur ama ben burada sadece bir trendi göstermek açısından koydum. 2017 yılında 401'den 2018 yılında 410'a çıkmışız taban puan olarak. 2019'da da 422'ye çıkmışız ve 2020 yılı beklentimiz de bunun üzerinde. Başarılı öğrencileri bölümümüze bekliyoruz. İstihdam olanakları açısından baktığımızda demin söylemiş olduğum gibi farklı ana bilim dallarından mezun olan öğrencilerimiz Bosch, Arçelik, Siemens de çalışma imkanları sunuyor. Sadece hani elektrik elektronik mühendisliğinden mezun oldum diye elektriksel sistemlerle ilgili çalışmaları gerekmiyor. Çok farklı disiplinlerde elektrik mühendisliği çok temel bir mühendislik olduğu için bankacılıktan çok farklı sektörlere çalışma imkanları bulabiliyor. Yazılım sektöründe çalışan öğrencilerimiz var. Mesela hepsi burada yazılım direktörü olarak çalışan mezun öğrencimiz bulunmakta. Aselsan'da, Havelsan'da, TEİ'de, çok farklı savunma sanayi şirketlerinde mezunlarımız mezun olur olmaz işe başlıyorlar. Mesela bu sene 2020 yılında Aselsan'a 2 tane öğrencimiz hemen başlamış durumda. Onun dışında 2 tane de öğrencimiz Artron dediğimiz donanım çift sistem tasarımı geliştiren bir şirkette direkt mezun olur olmaz işe başladılar. Ve onun dışında benim bilmediğim şu an mezuniyetten sonra başlamış öğrencilerimiz de bulunmakta. Yani öğrencilerimiz işsiz kalmıyor ve çok kaliteli kurumlarda işe başlıyorlar. Vermiş olduğumuz eğitimin kalitesinden dolayı. Daha farklı bilgi almak için bana yazabilirsiniz ya da bölümümüzdeki herhangi bir hocaya. Bölümümüzün web sitesi EM Eskişehir Edu.tr. Ben doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. İsmail San. isan@eskişehir.edu.tr'den bana her şekilde ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Bölüm web sitesine girip bölümle ilgili farklı dokümanlara da bakabilirsiniz. Sorunuz varsa sorunlarınızı da yanıtlayabilirim.
Çok teşekkürler.
Bu şey vardı hocam, havacılıkla ilgili, havacılık, elektrik, elektroniği ile ilgili olarak öğrencimizin sorusunu tam karşılayamamıştım. Havacılıktaki biz tamamen sistem tasarımı noktasında öğrencinin elektrik, elektronik sistem tasarlayabilecek, analiz edebilecek bir mühendislik eğitim veriyoruz. Havacılık tarafında ise öğrencinin daha çok uçak sistemleri üzerinde, uçaktaki aviyonik sistemleri üzerinde özelleşiyorlar. Yani biz daha yaygın herhangi bir elektronik sistem tasarımı, bilgisayardan işte data veri merkezlerine kadar farklı televizyonlardaki elektronik sistemlere kadar bunların temel tasarım ve analizlerini yapabilecek temel altyapıyı sağlıyoruz. Uçak mühendisliği çok daha farklı, uçak aviyoniğinde çalışıyorlar.
Teşekkürler İsmail Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.